Bugün işte gördüğünüz gibi bu kadar mükemmel ve büyük karmaşık bir dünyada hayatta kalıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Eğer bitiremediysem bitirememişimdir. Aynen öyle. Ve şu anda ekranda çıktığı gibi bana abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Bu, bu, bu dünya beni korkutuyor. Bu ne? Sandık. Oha. Doğar doğmaz sandık açtım. Mükemmel. Ve eğer bunu tamamlayabilirsem ne, Nether'a gidebilirim. Tamam, biraz daha obsiden arayacağım. Bu lanet sandıklarda obsiden arayarak. Ha? Aç. Evet. Bunu da koyacağım ve son iki tane daha. Direkt doğar doğmaz Nether'a gittim. Başlık. Dur bakalım. Lan girişi bulamıyorum. Ah. Nasıl gireceğim? Bırakın beni. Lan giremiyorum. Neyse. Bakalım. Şu an ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Önce bir odun kazayım. Lan dünya o kadar büyük ki kazdığım üç gün sonra geliyor. Böyle bir crafting table yapıp içinde şöyle şeyler yapalım ve şu demirlere çevirelim. Demirlerle ne yapabilirim? Sanırım hiçbir şey. Bir dakika, piramitler var bir sürü. Şu buğdayları da alayım. Yemeğimiz olsun. Evet, şimdi bunlardan hangisi piramit ve girişi nerede? Ah, evet. Sanırım bu bir piramit. Evet, bunu elimle kıracağım. Hop. Lan piramit ve evin birleşmiş hali. Evet, daha aşağısına elimle gidebileceğim mi acaba? Hop. Ee, korkunç. Kayboldum. Tam biraz daha kazalım. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Ben şimdi geri nasıl çıkacağım? Oha, demir. Bedava demir buldum. Ben nereden gelmiştim? Oh, buradan gelmiş. Tahtalarımı çıkmak için kullanmak zorunda. Geldiğim diğer yer neredeydi peki? Ee, sanırım saman balyalarımı kullanmam gerekecek. Ama bu da yetmeyecek. O yüzden kapıyı da kullanacağım. Lan yangın çıkmış. Bir dakika, bir dakika. Şimdi önce bir sakin olmamız gerek. Şu hayvanları öldürüp ileride yemek yiyebiliriz. Dünya o kadar laglı ki. Şu havuçları yiyeyim, biraz acıkmışım. Tamam, buradan nasıl çıkacağım? Tamam, bunu alacağım. Hah, şöyle. Bu büyük yerde ne var? Daha önce hiç buraya girmedim. Ah, ah, oha, bir sürü altın avucum oldu. Ve çok zenginim. Ha, selam. Aa, daha önce hiç bunlara vurmamış. Ya, yardım edin. Hayır, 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 yapma. Çok korkunçsunuz. Hayır. Hayır. Gel, gel. Kurtuldum. Ha, içeri girdiler. Lan, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Aa, shit. Ee, merhaba. Kaç, kaç. Hayır, hayır. Tamam. Korkmadan lanet olsun. Tamam, yeniden başlayacağız. Bakalım, şu önce saman balyalarını alalım. Bunları ekmeğe çevireceğiz ve burada bir iron golem ölmüş. Crafting'e ihtiyacım var. O yüzden bunu kıracağım. Ee, evet. Sonra şöyle bir crafting table yapacağız. Şöyle ekmekler haline getirip yiyeceğiz ve acıkmayacağız. Demin yaptığım şey nerede? Yapmaya çalıştığım portal. Orayı tamamlayıp kaçabilirim. Ve o portalı arayacağım.
Aa, buldum. Nether'a gidebileceğiz. Bam. Bam. Boom. Artık Nether'a gidebilirim. Bir dakika. Şimdi benim yine bir crafting table'a ihtiyacım var. Bunları kırıp yiyeceğim. Özür dilerim köylüler. Benim zırha ihtiyacım var aslında. O zaman ben şöyle biraz demir bulacağım. Demir kazma yapacağım. Şimdi yer altına doğru kazabilirim. Tamam, şimdi elimdeki demirlerle zırh yapacağım. Tamam, böyle çıkıp şöyle hemen bir ocak yapacağım. Ve elimdeki altınları altına çevireyim. Şimdi şu elimdeki demirler de varmış. Bundan bir tane çıktı, evet harika. Buna vursam ne yapabilir ki? <laughs> Bir dakika. Onu öldüreceğim. Önce bir balta yapacağım. Yeah. Bakayım ne kadar olmuş. Tamam. Şimdi bir göğüslük yapabilirim. Yeah. Bir şeyler daha yapıp Nether'a gideyim. Ah, gece oluyor. Benim yatmam gerek. Şöyle bana bir yatak bulun. Bak bakayım buranın içinde yatak var mı? Varmış. Hadi uyuyalım. Gece ol. Gece ol. Gece ol. Hadi gece ol. Ah, oldu. Yattım. Tamam, uyandım. Ah, buradan nasıl çıkacağız? Al sana da bir yol. Ama biraz sulu bir yol. Aha, tüm demirlerim ısınmış. Bunlardan bir pantolon yaptım. Şimdi nedir beni bekle. Ama önce <laughs> şunları birazını koymak istiyorum. Çünkü ölürsem her şeyim gitmez. Hadi gidelim. Aa, ne? Ha, hatırladım. Biraz şaşırdım ama hatırladım ki her taraf aslında Nether'da Nether kalesi. Piglin ölüyor. Onu kurtaracağım. Seni kurtardığım için bana Ender incisi vermen gerek. Oo, ışıl ışıl. Merhaba komşu. Ee, ne zaman vereceğim? Neyse sen onu vere dur. Daha fazla lazım mı? Ha, sen onları ver. Ben bekliyorum. Lan elime mi almışım altın? Eyvallah. Kuarsı ne ya? Kuarsı ne yapacağım? Selam piglinler. Lan ne vuruyorsun? Ha, altın giymemiş.
Fuck this shit, I'm out.
Ah, ah. Vurma vurma. Özür dilerim altın giymediğim için. Eyvallah. Gelmeyin. Bir dakika. Niye altın giymedim? Ee, şöyle bir şey. Ya, hayvan gibi lag var. Altın verdiğimiz çocuk neredeydi? Aa, buradaymış. Hiç de bir şey vermemiş. Hadi ya, bana Ender gözü verebilirsin. Ne haber lan? Kaç kişisiniz oğlum siz? Bakayım Blaze var mı? <gasps> Gelmeyin. Evet hadi bana güzel şeyler ver artık. Seni ben ölümden kurtardım. Ah, slime sesleri. Bakalım Blaze var mı? Artık Blaze istiyorum. Lanet piglinleri değil. Ne haber? Orada sıkıştın mı öyle? Ne haber lan? <laughs> Ha, bakayım. Kimse var mı? Orada bir, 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 bir arkadaş var. Ha, merhaba merhaba. Sen bunu ye- yemek istersen. Merhaba. Oha, oha çok iyi çok iyi. Teşekkür ederim. Artık piglinlerden dayak yemek zorunda değilim. Buradan Blaze sesleri geliyor. Evet, doğru ses almış. <gasps> Ne vuruyorsunuz? Hayır, hayır, hayır.
Lan böyle olmamalıydı. Ah. Lan her taraf piglin. Ee, ne yapacağız köylü? Lan nereye gidiyorsun? Ha, sen Nether'a gidiyorsun zannettim. Acaba gidersem eşyalarımı alabilir miyim? Ee, selamlar. Bakayım benim eşyalarım. Ee, merhaba. Uh-oh. Arkadaşlar şu tarafa gitti. Aa, bu ahmaklar biraz laglı. O yüzden kaçabileceğimi düşünüyorum. Ama tüm eşyalarımı alamadım. Ben burada kayboldum. Elmas at zırhı çok işime yarayacak, evet gerçekten. Ben yemek yiyemiyorum. Ee, ya bir sen eksiktin zaten. Artık buna dayanamıyorum. Ah, her şeyimi yakacağım. Hayır, yanıyorum. Hayır. Hayat çok zalimdi. Merhta alev alev yandı.